Gel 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 gel. Burada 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 gel. Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sabah geldik, bir sürprizle karşılaştık. Böyle bir arkadaş olmuş. <laughs> Muhtemelen biz ahırdan çıktıktan kısa bir süre sonra doğum gerçekleşmiş. Kameradan baktık sürekli. Görememiştik. O arada bu arkadaş doğmuş. Sabaha kadar ayaklaşmış. Annesi güzelce yalamış, kurutmuş. Biz de sabah geldik, karnını doyurduk. Annesine veriyoruz. Almakta biraz zorlanıyor. O yüzden biberonla besledik. Bir iki gün biberonla dengeli bir şekilde besleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü fazla emdiği zaman ishale yakalanabiliyor. O yüzden bir iki gün biberonla besliyoruz. Ondan sonra annesine bırakıyoruz. İstediği kadar emebiliyor. Ama çok tatlı değil mi? <laughs> Kuzu kuzu. <laughs> Dişi bir buzağı arkadaşlar. Sevimli tatlı bir dişi buzağımız. İnşallah büyüyecek. Bu da anne olacak. Arkadaşlar bugün sığıra Ahmet abiye yardıma gideceğiz. Sığırımız birbirine alışsın diye köylünün hayvanlarıyla. Bir iki gün yardıma gideceğiz. Köylü olarak herkes birer gün gidecek. Bugün sıra bizde. Ben gideceğim. Bakalım başımızdan neler geçecek. İnşallah mantar bulup mantarı da közleyebiliriz. Sevişiyorlar. Koklaşıyorlar. <laughs> Hareketli bir buzağı. Bunlar da danalar arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyorlar. Değil mi? Karaoğlan. Ya Allah bismillah. Şimdi diğer buzağlarımızı falan emzireceğiz. Ondan sonra hayvanlarımızı bırakacağız arkadaşlar. Hadi. Oho. Arkadaşlar sığırımızı kattık. Köylümüzün malıyla birlikte yaylıyorlar. Şöyle güzel yeşillik bir manzara. Keyiflerine diyecek yok. Havadan nemli. Muhtemelen yağış gelecek. Bayağı da sıkkın bir hava. Köyde tam bir bahar zirvesindeyiz. Burada ne gördük arkadaşlar? Bir elma ağacı kendiliğinden bitmiş. Bu elma ağacına da armut aşılanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz elma yaprakları, elma ağacı. Burada da aşı. Aşı armut.
Şimdi ne göstereceğim? Bu elma ağacında da armut armut vermiş aşılanan yer. Bu tarafa da aynı şekilde elmanın kökünü aşılamış arkadaşlar. Armut vermiş. Bakalım sonu nasıl olacak. Bayağı da armudu görünüyor. Enteresan. Çok güzel sürgün vermiş. Yaklaşık 2-2,5 metre kadar sürgünleri var. Hatta 3 metreye de belki çıkabilir. Enteresan. Derler ya cinsi cinsine diye. Burada elmaya armut olmuş. Hadi. Oho. Hadi. Bugün inşallah birazdan mantar buluruz arkadaşlar. Mantarlar çıkmaya başladı. Biliyorsunuz mantar sezonluk. Yer yaran dediğimiz mantar. Hevlek dediğimiz mantar. Şimdi tam onun sezonu. Yağmurlar yağdı. Hadi kızım. Haydi. Hafif de sıcak nem var. Tam mantar için bitirin bir hava. Dün de bayağı güneşteydi. Haydi. Arkadaşlar hayvanlarımızı sürdük götürüyoruz. Yayla yayla. Burada da bir eski ağaç köprülerden bir köprü var. Altta yeni özlediğimiz deremiz akıyor. Söğüt ağaçlarının üzerine kurulmuş. Enfes bir manzaraya hakim. Suyun sesini duyuyorsunuzdur. Hayvanlar da burada su içiyorlar. Buradan karşıya geçecekler. Karşıdan yukarı doğru süreceğiz hayvanları. Şu köprüyü görmüşken bulmuşken bir videosunu alayım dedim. Ve de bu enfesliğin tadına vardırayım istedim arkadaşlar. Şu anda o kadar güzel bir atmosfer var ki bir tarafta su, bir tarafta yeşillik, bir tarafta hayvanlar. İnanın tarifi zor, mükemmel bir olay arkadaşlar. Maalesef şu anda çoban bulmak çok büyük sıkıntı haline geldi. Eskilerde insanlar beni bahar gelince çoban tutsunlar diye ta güzden muhtara, köyün ileri gelenlerine hizmet ederlermiş arkadaşlar. Niye? Yokluk varmış. Şu anda çok şükür iyi kötü herkesin karnı doyuyor. Herkesin bir mesleği var.
Biraz çobanlık zor geliyor. Bir de her yer bizim bura gibi değil arkadaşlar. Bizim burada yaylım, yeşillik bol. Hayvan sayısı az. O yüzden biraz zor geliyor. Bir de çobanlık deyince ismi biraz çobanlık deniyor. Ama öyle değil arkadaşlar. Çobanlık inanın dağda, doğada olmak, huzur bulmak. Böyle bir atmosferde benim imkanlarım el vermeseydi, işim çok olmasaydı ben bu hayvanları elimden geldiğince güderdim. Çünkü doğadasınız. Hareket halindesiniz. Hadi. Hadi bak. Şu manzaraya baksanıza. Güzel değil mi? Şimdi yukarı çıkar biraz mantar toplayıp közlediğimiz zaman da bu nefesimizin yorgunluğu da gider arkadaşlar. Haydi! Maalesef bize şehir şehir deneyerek asfaltın betonun içerisine soktular arkadaşlar. Özümüzden, topraktan kopardılar. Bugün bahar günü geldiği zaman Ankara'dan buraya yaşlılarımız koşarak geliyorlar. Çünkü toprakla uğraşıyorlar buraya geldikleri zaman. Bağ, bahçe, bütün yorgunlukların, streslerini burada atıyorlar. Değil mi kızlar? Haydi bakayım. Toprak demek öz demek arkadaşlar. İnsanoğlunun yaratılışının ham maddesi. Haydi. Haydi. Kaç senedir bu çobanımıza yardıma ben geliyorum arkadaşlar. Severek, hoşlanarak geliyorum. Bunun sebebi de doğada olmak. Bütün yorgunluğumuzu doğaya vermek. Bu hayvanlarla iç içe olmak. Bu sularda, sellerde gezmek arkadaşlar. Gel oğlum. Bu yaramaz da bizim. Bu geçen sene bırakmadık. Bu sene biraz acemilik çekiyor. Biraz korkaklık, biraz ürkeklik var. Sen gel. Yaramaz. Gel, gel, gel. Gel tamam gel. Gördüğünüz gibi kaçıyor. Nereye? Ön tarafta da köpek geliyor arkadaşlar. Köpeğe dikkatli bakıyor. En iyisi biz çevirelim. Dediğim gibi acemilik var bunda.
Gel kızım gel. Burada da Yaman var. Gel. Yaman gel bak. Komşumuzun köpeği. Gel. Yaman yamanlık yapabilir. Yabanlık yapabilir. O yüzden biraz temkinli. Artist. İyi misin? Yanında bir arkadaşı daha var bunun. İkisi beraber takılıyorlar. Haydi. Daha ne bekliyorsun orada? Yürü. Oh. Oh, oh, oh. Güzel bir yağış oluyor arkadaşlar. Mevsim güzel gidiyor. İnşallah bol bereket olur. Meyveler de görünüyor. Ekinler iyi görünüyor. Haydi. Haydi. Islık çalmak Anadolu'da bir gelenektir arkadaşlar, hayvan su içerken. Haydi. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Haydi. Haydi kızlar.
Şöyle var imanlar şöyle bir çevireyim tam sırta çıktım oradan mantar arıyor. Bak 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 bak. Polak dolmuş polak.
Arkadaşlar hayvanları düzlüğe sürdük. Buradan da mantar toplamaya çıktık. Ahmet abi beni mantarsız yerlere gönderiyor. Kendi mantarı topluyor burada. Poşeti doldurdu. Bak bak bak. Çınayıp geçmeyek biz Ahmet abi.
He. Gördün mü mantar?
Taze körpecik mantar arkadaşlar. Orada da var. Enfes. Ahmet abi poşeti doldurdu. Doldurdu. Biz 3 tane bulduk anca. Şunlardan alayım abi.
Bunlar mantar belli. Görüyor musun?
Bizimki de bu işte. Terledik topladık o kadar bulduk. Ama yoruldum Ahmet abi. Çantayı bırakma rahatlattı yine biraz. Başka var mı bakalım abi?
Ayağın oralara bak, bek basma. Bak ha, bak bak Orhan.
Nerede abi? Abi onlar da daha çok küçük ya.
Bir saat sonra gel al.
Tamam bir saat sonra gerek abi, pek küçük ya daha hiç. Başını kaldırmamış hayvan. Havada güzel mantar havası var arkadaşlar. Nemli, rutubetli. Sıcak var, yağış, toprak da yumuşak. Şöyle biraz da dolaşalım bakalım.
O yana gitmek, gel ona gitmek mal.
Şu araya bakmayın mı?
Orada mantar çıkmıyor şu anda. Ben baktım da bu var mı? Şöyle şu arada var.
Şuradan almışlar biraz. Sen mi aldın? Dün mü aldın?
Buralardan ben aldım buralardan.
Şu aradan.
Yok oradan ben aldım.
Şu ileriden almışlar abi.
Oradan bizim ilkim aldıydı.
O muhtemelen. Çünkü bugünküsü değil gibi.
Geçen burada ilk aldığım gün o yan dolandım.
Arkadaşlar yavaş yavaş nasibimiz açılmaya başladı. Biraz yorulduktan sonra burada görüyorsunuz. Ahmet abi orada topluyor. Burada yeri yarmış. Taze körpecik. Hop.
Vallahi de bak Orhan'ım.
Şuna bakın, tazecik. Şimdi bunun içerisine tuz atıp ateş attığımız zaman siz asıl o zaman bakacaksınız bu arkadaşların duruşuna. Ya Allah. Yanından almışlar. Bunu da biz aldık.
Ben aldım, ben hepten aldım ben. Burayı benden başka kimse toplayan yok.
Zekatını da veriyor mu Ahmet abi bunların?
Zekatını yiyecekler gelsin toplasınlar.
<laughs> Öyle görüyorsunuz.
Bu da zekatıymış. Benim zekatım olur la.
Mantarın diyor he. <laughs> Bir poşeti doldurduk neredeyse arkadaşlar.
Mantarın biri orada kaldı, onu alırdım.
Nerede? Unuttuk onu ya.
Ha.
Onun dalını kırmışız Ahmet abi.
Tohluyu orada bırakmışsın.
Dalıyı bulutlarını kırmışız.
Koy tohluyu.
Taze taze, dediğim gibi tam mantar havası var.
Ay.
Böyle hafif rutubetli, hafif sıcak. Toprakta güzel, tavında. Bakıyoruz. Arkadaşlar hayvanlarımızın yatacağı yere geldik. Onlar bir taraftan yayılıp bir taraftan yatıyorlar. Biz de ateşimizi yaktık. Mantarlarımızı, biberlerimizi attık. Şimdi közlenmesini bekliyoruz. Mantarlarımız yerel mantar bunlar arkadaşlar. Bizim burada ki genelde bunu tercih ediyor köylülerimiz. Evlek mantarı da burada çıkmakta. Kavakların dibinde istiridye mantarı da çıkmakta. Ahmet abimle beraber azığımızı açtık. Karabaş burada yatıyor. Azığımız burada. Maalesef bugün Karademlik'te çay demleyemiyoruz. Normalde kekik toplayıp kekik çay yapacaktık ama kekik bulamadık. Ahmet abinin termosuna ortakçı olacağız. Yağmur da yavaş yavaş yağmaya başladı. Çok güzel bir manzara var. Yemyeşil. Hayvan sesleri, kuş sesleri, yağmur. İnşallah çok yağıp da bizi ıslatmaz.
Ah Orhan'ım ah, ah Orhan'ım ah.
Ne oldu Ahmet abi? Dertler ne?
Şuraya gel ya.
Geliyorum abi, geliyorum. Şunları bir halledeyim de.
Eller hallolur da şeyi hallet.
Mantarı mı?
Mantar biraz gecikir.
Mantar gecikirse biz de geçeriz Ahmet abi.
Şöyle de bir görsellik yapayım size arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan karınca gelecek zaman mı buldun?
Arkadaşlar biber yiyince biraz yaktı. Şurada mantarımız da. Mantarımızın en güzel yanı.
Altın kuzunu döktük. Biz ondan sonra dök.
Yoksa önce
Oo.
mantarımızın en güzel yanı içinin suyu.
Bir de kara koydu.
Karaköz de var tabi. Suyunu içtikten sonra arkadaşlar yufkamızın arasına güzelce yatıracağız bunu. Aman Allah'ım. Ama çok sıcak. Arada toprak da geliyor arkadaşlar. O da işin ayrı tarafı. Biraz daha dikkatli yemek lazım, yıkamak lazım ama. Ahmet abi de yemem diyordu, dokunur diyordu. Dayanamadı. 2-3 tane de götürdü. <laughs> Ahmet abi. Şöyle enfes manzarayı göstereyim arkadaşlar yufkanın arasında. Hala bir tat. Yalnız Ahmet abi kesmiyoruz. Birkaç atmak lazım ya.
At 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 mantarını da.
Değil mi?
Göstermeden at. Ben yemem daha.
Ateşi fazla attım ki abi. Birkaç daha atalım diye.
Ben yemem daha Orhan.
Mantar mı?
Ha, ye.
Yeter mi ya?
Sen ye. Ne olur ne olmaz. Kendimizi şeye sokmayalım biz.
Aynen abi. Tadı da gene gelmiş abi.
Gene gelir, gene gelir, gene o duvar hak oluyor.
Gene beni daha çok seviyor ya.
O kullanıyor kendini.
Gene de geldi arkadaşlar. Tabi doğada olunca ister istemez geliyor. Hemen buradan yana kadar. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Hayvanlarımız da yerlerken ben de şöyle bir dolaşayım dedim. İnsan buraları özlüyor. Her ne kadar burada yaşasak da her zaman buralara gelemiyoruz. Burada şöyle gizli saklı bir çeşmemiz var. Maşallah maşallah. Çok güzel akıyor. Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Fevkalade.
Bu çeşmeleri böyle gördüm insanın içi açılıyor. Uzaktan göstereyim. Burası da adeta saklı bir cennet. Buraya da bu çeşmeyi yapan amcamız masa yapmış taştan. Etrafına da böyle oturaklar koymuş ama zamanla toprağın altında kalmış burası. Onların ruhları canı için buradan bir su içelim. Suyun güzelliğine bakın. Hala. Çok güzel. Çok şükür dağlarımızda çeşmelerimiz çok arkadaşlar bizim. Her nereye gitsek bir çeşmeyle bir suyla karşılaşıyoruz. Ama tabii her şey yağışlara bağlı. Yağışlar güzel oldu mu sularımız da güzel oluyor. Maşallah bu sene yağışlar zamanı olduğu için dağlar taşlarda hep ot arkadaşlar. Görüyorsunuz çiçekler bir tarafta, otlar bir tarafta. Bunu yiyen ineklerimiz nasıl sütlü olmasın? Nasıl sütleri şifalı olmasın arkadaşlar. Şimdi çiçek mevsimi olduğu için çıkan tereyağlar bile böyle sapsarı olur. Hani marketlerde satılıyor ya sarı yağlar, işte sarı yağlar nasıl kaynağı, sarı olmasının kaynağı bu dağların otları arkadaşlar. Onlarınki biraz suni. Kışın biz hayvanlarımızı içeri aldığımız zaman sütlerimiz maalesef öyle sarı olmuyor. Çünkü bu çiçekleri yaymıyorlar, bu otları yaymıyorlar. O yüzden dolayı. Şöyle göstereyim. Cennetten birer parça arkadaşlar. Geçen yıl burada bir ineğimiz buzaladı. Sığırcı fark edememiş. Biz sonradan geldik. Arkadaşla beraber, Neytullah'la beraber. İnek şuradaydı, kurt da şuraya oturmuş. Buzağı seyrediyordu, ineği seyrediyordu. İmkan bulsa hemen başına çökecekti. Allah'tan inek bırakmamış. Biz de tez yetiştik. İneği kurtardık arkadaşlar. Buzağı kurtardık diyelim. İneğe pek bir şey yapmıyorlar da buzağı affetmezdi. Burada da küçük küçük mantarlar var arkadaşlar. Bunlar tabi biz yemiyoruz.
Şöyle tepeye çıkalım. Seyri alemi de alalım. Biraz yorulduk ama yorgunluğumuza değen bir hava var. Burada da kefen dediğimiz bitkilerden var arkadaşlar. Dikenli oluyor. Şöyle gösterelim önceden. Ot olmadığı zamanlarda, samanın olmadığı zamanlarda, hayvanlar çok olduğu zamanlarda bu kefenleri topluyorlarmış. Önce ütüyorlarmış arkadaşlar. Yakıyorlarmış yani. Daha sonra bunu söküp götürüp evde dövüp ezip hayvanlara yem olarak veriyorlarmış. Çok yağlı bir bitkiymiş. Çok faydalı oluyormuş ama artık çok şükür o yokluk yok. Bu eziyetler de yok arkadaşlar. Şimdi her şey bol bol. Tabii bu doğallığın lezzetini de bulamayız. O da ayrı mesele. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Güzel ayrı bir manzara, enfes bir manzara. Arkadaşlar güzel bir yağmur geldi. Biraz önce köye iyi yağmış. Buraya yağmadıydı. Şimdi buraya da geldi. Yağmaya başladı. Gel kızım. Yağmurdan mı kaçıyorsun sen? Gel. Gel bakayım. Köylerimizden bir tanesi. Muhtemelen Osman abi buraya böyle bir baraka yapmış. Biraz önce çektiğim çeşmenin başında. Biz de geldik buraya sinendik. Şimdi yağmurdan korunmaya çalışıyoruz. Hayvanlar da yukarı doğru gidiyor. Şimdi onları çevireceğiz biraz yağmur dinince. Tıklatıyor diyor musunuz? Çok güzel tıklatıyor. Huzur var. Çok güzel. Bayağı da korunaklı burası arkadaşlar. Çalı, çalının üzerinde naylon serili. Burasını böyle taşa dayamış. Ha, biz buradayız ya, hayvanlar bakalım nereye gitti. Yağmurun simesini görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. <laughs> İnsana mutluluk veriyor doğa arkadaşlar. Huzur veriyor. Şu manzaraya bakın şöylece. Çok güzel değil mi? Hala. Köy deyince insanların aklına hep böyle bir burukluk geliyor değil mi? Ama öyle değil işte. Köy bu. Huzur.
Arkadaşlar sırla birlikte köye girdik. Biz köye girer girmez şiddetli bir yağmur geldi. Güzel yağmur yağıyor. Tabii bizi de ıslatıyor. Haydi. Biraz da üşüttü arkadaşlar. Çiftçilik bu arkadaşlar. Hayvancılık bu. Yazı yok, kışı yok, soğuğu yok, sıcağı yok. Yağmur yok, güneş yok. İşte böyle bir hayat yapmak isteyenler bunları göze alarak bu işe girsinler. Yoksa hüsranla sonuçlanabilir. Hiçbir şey bu işte toz pembe değil. Görüyorsunuz değil mi? Sırılsıklam her yer. Çok güzel geldi. Güzel yağıyor. Bol, bol bereket olur inşallah. Buğdaylarımız, arpalarımıza başak tanesi olur. Hayvanlarımızın otlarına da can suyu olur. Bol bereketli. Sütler bize verirler, etler bize verirler inşallah. Bugün güzel bir gündü, yorucu bir gündü. Bugünü tamamladık. Bugünün jübilesini de yağmurla birlikte yaptık arkadaşlar. İnşallah diğer güzel videolarda görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle.